Bir haber durağına gideceğiz şimdi Günaydın hafta sonunda. Jeotermal enerji kaynakları açısından zengin bir potansiyele sahip olan Yozgat'ta jeotermal kaynaklar termal turizm tesislerinde şifa dağıtıyor. Her yıl binlerce kişi ülkenin dört bir yanından da şifa için kente geliyor. Kameralarımızı şimdi Yozgat'a çevirelim ve sevgili meslektaşım Abdurrahman Doğan karşımızda, ee, bahsettiğimiz noktada. Kolaylıklar Abdurrahman, sözü hemen sana verelim.
Oya Eren, Yozgat'tan günaydın, hayırlı sabahlar. Aslında çok güzel tarif ettin. Jeotermal enerji kaynakları açısından zengin bir potansiyele sahip olan Yozgat'ta inşa edilen yeni termal tesisler ülke turizmine kazandırılırken diğer taraftan da içerdiği zengin minerallerle çok sayıda insana şifa dağıtıyor. Biz de yayınımızı Yozgat'ın Saraykent ilçesinde Selçuklu döneminden bugüne asırlardır yetmiş dört derecelik sıcak su ile şifa dağıtan ve kısa bir süre önce Yozgat Valiliği İl Özel İdaresi, Saraykent Kaymakamlığı ve Saraykent Belediyesi tarafından yaptırılarak hizmete açılan Sultan Hanı Termal Otel'den gerçekleştiriyoruz. Evet, burada gerek ülkemizin değişik bölgelerinden şifa bulmak isteyen binlerce insan bu tesislere gelerek tesislerden istifade ediyor ve hakikaten suyu da şifalı, çok sayıda insanın hastalığında da tedavisinde önemli rol oynuyor. Evet, ben hemen tesis hakkında ve Yozgat'taki jeotermal zenginlikler hakkında da sizlere bilgiler aktarmak istiyorum. Hemen arka planda da gördüğünüz kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Burada insanlar gencisinden yaşlısına, çocuğundan erkeğine binlerce insan buradaki tesislerden istifade ediyor. Ben hemen kısaca buradaki tesisler hakkında genel olarak bilgi vermek istiyorum. Evet, Yozgat merkez başta olmak üzere Akdağ Madeni, Sorgun, Boğazlayan, Sarıkaya, Yerköy ve Saraykent ilçelerinde zengin termal kaynaklar bulunuyor. Her yıl binlerce kişi şifa bulmak için de termal tesislerin yolunu tutuyor. Evet, içerdiği bol miktardaki mineraller sayesinde jeotermal kaynaklar ciltten sinir sistemine, romatizmal hastalıklardan sindirim sistemine, eklem ağrılarından mide, bağırsak ve kadın hastalıklarının tedavisinde önemli bir rol oynuyor. Evet, kentteki jeotermal kaynakların sıcaklığı ise otuz ila seksen derece arasında değişiyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi burada hem çocuklar hem de vatandaşlar biraz önce saymış olduğum birçok hastalığa gelen jeotermal kaynaklardan istifade ederek şifa buluyor. Evet, Oya Eren, aslında şunu söylemek gerekir.
Bundan tam iki bin yıl önce Roma İmparatorluğu'nun kızının amansit hastalığa yakalandığı ve Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinde bir Roma hamamını daha önce ekranlarınıza getirmiştik. Yozgat'ın jeotermal kaynakları tam iki bin yıl önceden beri günümüze kadar şifa dağıtıyor ve dağıtmaya da devam ediyor. Evet, ülkemizde Yozgat'ta açılan bu termal tesisler yeni müşterilerini, şifa bulmak isteyen insanları bekliyor diyelim ve Yozgat'tan tekrar sözü sana bırakalım.
Evet, teşekkür ediyoruz Abdurrahman'a. Devam.